Evet, bu gördüğünüz at başı. Şöyle boyutlarını görün. Bu dinamo vasıtasıyla çalışıyor. Bu ağırlıklar da güç veriyor. Gördüğünüz şu kısım kuyu kısmı. Yerin yaklaşık 1200 metre derinliğinden petrol çıkarıyor. Elimiz petrole bulandı. Gördüğünüz gibi. Şu an gördüğünüz suyla karışık yer altından çıkan 80 derece ısıdaki petrol, su, toprak karışımı buradan ayrıştırmaya gidiyor. Yani ortalama 1000 varil üretim yapılıyorsa bunun en azından 500 varili su ve çamurdur. 500 varil petrol çıkar. Bu at başı. Bu da başka bir petrol çıkarma pompası. Buradaki adı kudu. Yeraltı pompası. Bu da yaklaşık 1200 metre derinlikten petrol çıkarıyor. Bu yerüstü pompasıyla.
Görüyorsun. Gerek yok.
Yani zaten görüyorsunuz, her şey ortada yani.
Gerek yok.
Yani anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Mükemmel bir sistem. Türkiye'mizin petrolü buradan karşılanıyor. Bu sahada yaklaşık bunun gibi 500 tane kuyu var. Ortalama üretimi günlük 7000 varil. 7000 varil ayrıştırılmış ham petrol. Yaklaşık 30 bin varil üretim var. Yalnız 7000 varil petrol olarak çıkıyor. Yani fazla söze gerek yok. Buyurun. At başı. Görüyorsunuz zaten. Emme basma tulumba gibi iniyor kalkıyor. Bu tulumba sistemi. Bu da gördüğünüz yerüstü pompası kudu. Bu şekilde yollardaki asfalt, arabanızdaki yakıtın tamamı buradan karşılanıyor.
Evet, görüyorsun.
Görüyorsunuz yani.